Herkese merhaba. Kant'ın Saf Aklın Eleştirisi'nin okumasına devam ediyoruz. Bundan önceki iki videoda transandantal estetiğin iki formunu, yani uzam ve zaman formlarını ele almıştık. Ve bunların bilgiyi oluşturmada birinci yetiyle ilgili olduğunu söylemiştik. Yani duyusallık yetisinin saf formları olduğunu söylemiştik. Transandantal estetiği Kant transandantal bağlamı içerisinde diğer bir yetiden ayırarak ele alıyor. Yani anlama yetisinden ayırarak ele alıyor ve onu izole ediyordu. Sırf oraya bakıyordu. Şimdi bu işlemi tersinden uygulayarak kavramları ele alacağı ya da anlama yetisinin kavramsal yapısını ele alacağı ikinci kısmı, yani anlama yetisini duyusallıktan izole ederek, ayırarak bunun ilkelerini ortaya koyacak. Dolayısıyla biz bilgiyi oluşturmada ikinci öğeye, bilgiyi oluşturan ikinci kurucu öğeye artık başlıyoruz. Yani kavram öğesine. Anlama yetisi burada belirleyici yeti olarak bizim karşımıza çıkıyor. Kant zaten kendisi bizim bütün bilgimizin ruhsal yapının iki ana kaynağından, yani ruhsal yapı derken gemütü kastediyoruz daha önceki videolarda da söylediğimiz gibi. Bizim bütün bilgimizin ruhsal yapının iki ana kaynağından çıktığını kendisi söylüyor. Bu iki ana kaynaktan ilki tasarımları alma, yani izlenimlerin alırlığı olarak ifade ediliyor. Reseptivität Almancası. İkincisi ise bir nesneyi bilme, yani kavramların kendiliğindenliğidir diyor. Yani spontaneitet dediği şey. Kant'a göre alırlık aracılığıyla bir nesne bize verilir. Kendiliğindenlik aracılığıyla ise alınan tasarımlarla ilişki içerisinde bu nesne üzerinde düşünülür. Öyleyse Kant'a göre bilgiyi oluşturan iki kurucu olarak görü ve kavramlar tüm bilgimizin yapısını şekillendirir. Ya da tüm bilgimiz tamamen bu öğelerle oluşmaktadır. Ve şöyle diyor Kant bu bölümde, yani transandantal mantık bölümünün girişinde, öyle ki belirli bir tarzda onlara karşılık gelen görü olmaksızın ne kavramlar ne de kavramlar olmaksızın görüler bize bir bilgi verebilir. Dolayısıyla görünün olması zorunlu, kavramın olması zorunlu, bunların birlikte işlemesi, çalışması zorunlu. Ama göreceğiz ki ikisi birbirine aslında uymayan yeti. Bu uymayan iki yetinin nasıl bir araya geleceği sorunu çıkacak karşımıza. Yani sentez sorunu çıkacak. Bunu daha sonraki videolarda ele alacağız. Yani bu sentez meselesini ve daha sonra şema meselesini daha sonraki videolarda ele alacağız.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Kant görüye ilişkin olarak yaptığı saf ve empirik ayrımını burada kavrama ilişkin olarak da yapıyor. Yani kavramların kendiliğindenliği diye ifade ettiğimiz anlama yetisinin işlevleri bakımından kavrama ilişkin olarak da saf ve empirik ayrımını yapıyor. Yani mesela saf görü yalnız bir şeyin görülenmesinin formunu kapsarken, saf kavram yalnız genel olarak bir nesnenin düşünülmesinin formunu kapsar. Öyleyse burada da forma yönelik bir şey vardır. Yani genel olarak bir nesnenin düşünülmesinin formu söz konusudur. Yani böylelikle de yalnızca saf görüler ya da saf kavramlar a priori olanaklı hale gelecek. Empirik olanlar ise her zaman a posteriori olacaklardır. İşte bu bilgiyi oluşturan yetileri onun çok bilinen bir pasajında şu şekilde ifade ediyor Kant. Burayı biraz satır satır okuyarak gideceğim. Şöyle diyor, biz herhangi bir şeyden etkilenmesi sırasında ruhsal yapımızın, zihnimizin alırlığını tasarımlar almayı duyusallık, Sinnlichkeit olarak adlandırırsak, ki böyle adlandırmıştı zaten daha önce bunları açıklamıştık. Kendinde tasarımları ortaya çıkaran yeti de ya da bilgilerin kendiliğindenliği de anlama yetisi, Verstand olarak adlandırılabilir diyor. Bizim doğamız diyor, devam ediyor Kant, böylece görünün hiçbir zaman duyusal olmaktan başka bir şey olamayacağını, görü her zaman duyusal ama kavram duyusal olmayacak. Görünün hiçbir zaman duyusal olmaktan başka bir şey olamayacağını, yani bizim nesnelerden etkilenmemizin yalnızca bir türünü kapsadığını ortaya koyacak. Yani duyusal bir görüye sahip olmamız nesnelerden etkilenmemizle ilişkili olarak söyleniyor. Bunun yanında duyusal görü sıfatını duyusal olarak kullanmasında nedeni var. Yani burada söz konusu edilen şey bir entelektüel görü değil, bir zihinsel görü değil, duyusal görü. Biz buna tabiiz. Daha önce de söylediğimiz gibi biz tamamen buna tabiiz. Duyusal olmaktan başka türlü olamayan görülere tabiiz. Duyusal görünün nesnesini düşünme yetisi anlama yetisidir diyor. Duyusal görünün nesnesini, yani oradan gelen şeyleri düşünme yetisi ise anlama yetisidir. Bu özelliklerden hiçbiri bir ötekinin önüne konamaz. Yani ikisi de kurucu öğedir. Bilgiyi oluşturmada oluşturucu kurucu öğedir. Duyusallık olmadan bize hiçbir nesne verilemez.
Verilemediği zaman da bilgisi olmuyor. Çünkü fenomen, görünüşle ilişkilendirecek. Daha sonra da anlama yetisine göre düşünüldüğünde de fenomen olarak söz konusu olacak. Dolayısıyla bize hiçbir şekilde nesne verilemezse, biz duyusallık olmadan bize bir nesne verilemezse anlama yetisi de düşünemez. Ama duyusallık olmadan bize hiçbir nesne verilemez ve anlama yetisi olmadan hiçbir şey düşünülemez. Öyleyse birisi duyusal olarak verili olmak, ikincisi bir düşünme, onun üzerine düşünme yetisi. Yani bu tasarımları üzerine düşünme yetisi. Ve o meşhur cümlesini kuruyor burada işte. Herkesin de bir şekilde duymuş olduğu o meşhur cümlesini kuruyor. Ve şunu diyor: içerik olmaksızın düşünmeler boş, kavramlar olmaksızın görüler kördür. Orijinali, yani orijinalindeki durum bu şekilde tam da bu cümlenin. Yani çevirisi tam olarak böyle. Ama bu cümle yer yer işte algısız kavramlar boş, kavramsız algılar kördür şeklinde vesaire çevrildi. Böyle de yerleşti, böyle yaygınlaştı. Ama cümle tam olarak şöyle: içerik olmaksızın düşünmeler boş, kavramlar olmaksızın görüler kördür. Dolayısıyla içeriklerle birlikte dolan bir şey var. Dolayısıyla düşünmenin bir içeriği var. Diğer yandan da bu düşünme olmaksızın da görüler kendi başına bir şey ifade etmiyor, kör kalıyor diye düşünüyor Kant. Böylece Kant'a göre bir bilgi ortaya koyabilmek için kavramları duyusal yapmak, yani onlara göredeki bir nesneyi eklemekle, görüleri anlaşılır yapmak, yani onları kavramların altına sokmak aynı ölçüde zorunludur. Yani bu ikisini bir şekilde bağlantılandırmak gerekiyor. Kavramlar duyusal olacaklar çünkü duyularla iş görecekler. Duyusal olan şeylerle iş görecekler, görülerle. Dolayısıyla onların duyusal kılınması gerekiyor. Öte yandan görüler de anlaşılır olmak zorunda. Yani bir şekilde bir düşünce yapısına büründürülmesi gerekiyor. Bu ikisi de zorunlu Kant'a göre. Bunlardan birisi devre dışı kalırsa bilgi ortaya çıkamıyor. Bilme dediğimiz şeyin kendisi gerçekleşmiyor böylece. Böylelikle her iki yetinin birlikte çalışması sonucuna varıyor. Çalışması gerekliliği sonucuna varıyor Kant. Ama yine de diyor onların bilgideki payları birbirine karıştırılmamalı. Yani bu iki yeti birbirine karıştırılmamalı. Birisinin bir işlevi var, diğerinin başka bir işlevi var. Dolayısıyla işlevleri bakımından bunlar birbirine karıştırılmamalı.
Duysallığın kurallarının bilimi olan bir transandantal estetik var. Genel olarak anlama yetisinin kurallarının bilimi olarak da transandantal mantık var. Şimdi transandantal mantığın bir şekilde açıklanması gerekiyor. Transandantal estetikten sonra transandantal mantığa geçtik ve transandantal mantıktan Kant'ın ne olduğunun, ne anladığının bir şekilde açıklanması gerekiyor. Ama transandantal mantığın ne olduğunu açıklamadan önce ya da ondan ne anladığını ortaya koymadan önce Kant mantığı özel ve genel mantık olarak ikiye ayırıyor. Mantık alanını, yani kendisine kadar ulaşan, daha öncesinde Christian Wolff tarafından özellikle sistemleştirilmiş bir mantık kavrayışı var. Ve bu mantığı, yani okullarda da okutulan bir mantık var. Bu mantığa ilişkin çeşitli ayrımlar yapmaya başlıyor Kant. İlkin mantığı özel ve genel mantık olarak ikiye ayırmak gerekliliğinden bahsediyor. Özel mantık, anlama yetisinin özel kullanımının mantığıdır ve nesnelerin belirli bir türü hakkındadır. Yani belirli bir nesneye ilişkin olarak kullanılan bir kullanım söz konusu özel mantıkta. Yani özel bir kullanımı söz konusu. Bu açıdan bakıldığı zaman da diyor Kant, bu mantık, yani özel mantık şu ya da bu bilimin bir aracıdır, bir organonudur. Organon ifadesini kullanıyor. Yani Aristoteles'in organonunu hatırlayalım mesela. Ama şu ya da bu bilimin organonu. Yani belirli bir bilimde kullanılan bir şey, belirli bir bağlam içerisinde kullanılan bir şey. Dolayısıyla da özel bir kullanıma sahip. Genel mantık ise, diyor Kant, anlama yetisinin genel kullanımının mantığı olarak düşünmenin zorunlu kurallarını tam olarak içerir. Yani buradaki tamlık vurgusu belirleyici. Yani bütün genel tam kuralları içermek durumundadır. Düşünmenin zorunlu kurallarını tam olarak içermek durumundadır. Bunun yanında o özel mantıkta olduğu gibi nesnelerin belirli bir türü hakkında değil artık. Yani özel mantığın yaptığı gibi nesnelerin çeşitliliğini göz önünde bulundurmaz. Daha çok forma ilişkindir bu. Yani genel mantık daha çok forma ilişkindir. Nesnelerin çeşitliliğini göz önünde bulundurmaz özel mantıkta olduğu gibi ama şöyle bir şey ortaya çıkıyor genel mantıkta. Anlama yetisinin ve aklın tüm formel, biçimsel etkinliklerini öğelerine ayırır. Form bakımından ama formel açıdan öğelerine ayırır. Bu öğelerine ayırma dediğimiz işin kendisi ise analitiktir. Dolayısıyla genel mantığın bu kısmı analitik olarak da adlandırılabilir diyor Kant.
Çünkü analiz işi bir çözümleme işi. Öğelerine ayırma, birimlerine ayırma işi. Bir sentez değil yani. Bu açıdan bakılırsa. Bu açıdan, bu nedenle de mantığın bu kısmı analitik olarak adlandırılır. Bu anlamda genel mantık Kant için hakikatin negatif denektaşıdır. Çünkü bir bilginin kendi nesnesiyle ilişkisi açısından pozitif hakikat taşıyıp taşımadığını gösterebilmek için, yani bir pozitif hakikati ortaya çıkarıp çıkarmadığını gösterebilmek için onun içeriğinin araştırılmasından önce formunun araştırılması, formu bakımından araştırılması ve yoklanması gerekliliğini görüyoruz. Böylece genel mantığın bilginin formu, anlama yetisinin biçimsel etkinliğiyle ilgili olduğunu, bilginin formuyla anlama yetisinin biçimsel etkinliğiyle ilgili olduğunu görmekteyiz. Genel mantığı öğeler mantığı olarak da adlandırabiliriz Kant açısından bakıldığında. Öğeler mantığı, yani genel mantık ayrıca saf mantık ve uygulamalı mantık olarak da yine ikiye ayrılıyor. Dikkat edilirse hep bu şekilde ayrımlar şeklinde gidiyor Kant. Kant ayrımlar yapan bir filozof çünkü. Mantık içerisinde mantığı tek başına işte düşünmenin kurallarının bilimi vesaire diye tanımlayıp geçmiyor. Çeşitli ayrımlar yapıyor sürekli. Bu ayrımlar içerisinde onların işlevlerini ortaya çıkarıyor. Bu açıdan yani Aristoteles benzeri bir felsefe yapma tarzı var Kant'ın. Burada yine bir ayrım yapıyor. Genel mantığı, yani öğeler mantığı olarak adlandırdığı şey arasında yine bir ayrım yapıyor. Ve saf mantık ve uygulamalı mantık olarak da ikiye ayırabiliriz bunu diyor. Uygulamalı mantıkta nesneler hakkındaki düşüncelerimizi göz önünde bulunduruyoruz. Burada anlama yetisinde bir temizleme yapılır ve yanlış düşünceler oradan arıtılır. Yani yanlış düşünceler bir tarafa bırakılır. Saf mantıkta ise asıl önemli olan bu. Düşünmenin bütün içerikten soyutlanması göz önünde bulundurulmaktadır. Düşünme bütün içerikten soyutlandığında geriye kalan saf formdur ya da saf kavramdır. Böylece saf bir mantık ortaya çıkıyor. Yani düşünme bütün içeriğinden soyutlanıyor. Soyutlanarak yapılıyor bu işlem. Soyutlama dediğimiz işin kendisi bir şeyi bir şeyden ayırmak, soymak, onun içeriğinden onu çıkarmak. Böylece de saf form, saf kavram geriye kalıyor bütün içerikten soyutlandığında. Kant bu soyutlamayla saf düşünmenin elde edildiğini ifade ediyor. Saf mantıkta saf düşünmenin elde edildiğini vurguluyor. Ama saf mantıkta ulaşılan bu saf düşünmenin şimdi tam transandantal mantığa geldik işte. Saf mantıkta ulaşılan bu saf düşünmenin yeniden nesnelerle ilişkiye geçirilmesi gerekiyor.
İşte transandantalin anlamı bu. Yani nesnelerin kendileriyle olmaktan ziyade nesneleri a priori bilme tarzımızda, saf olarak bilme tarzımızla ilgilenen bilgi. Şimdi saf yönü elde ettik. Düşünme bütün içerikten soyutlandı. Saf mantıkta, saf formu ya da kavramı elde ettik. Bunun tekrar bir şekilde nesnelerle ilişkiye geçiyor. Yani nesneleri belirleyecek, onları olanaklı kılacak bir yapı içerisinde düşünülmesi gerekiyor. Yani onun yeniden nesnelerle ilişkiye geçirilmesi gerekiyor. Bu da Kant'a göre işte <clears throat> transandantal mantığın alanını oluşturur. Transandantal mantık da işte bu şekilde iş görülür. Yani bir yandan saf yön elde edilir ve bu saf yön tekrar nesnelerle ilişkiye geçirilir. İşte nesneleri olanaklı kılan yapı böylece ortaya konmaya başlanır. Transandantal mantık böylece belirli kavramları araştırır Kant'a göre. Bu kavramlar saf ve deneyden önce deneyi olanaklı kılan koşullardır bunlar. Bu kavramların kendisi. İşte transandantal mantığın transandantal olmasının anlamı bu. Saf olanı elde ettik, kavramları saf olarak aldık ama deneyden önce olmak zorunda saf olduğuna göre a priori, ama yine de deneyi olanaklı kılan koşulları gösterir. Deney demek ki transandantal mantık nesnelerin a priori bilgisini göz önünde bulunduracak. Yani nesnelere ilişkin a priori bilgiyi göz önünde bulunduracak. Genel mantığın anlama yetisinin ve aklın tüm biçimsel etkinliklerini öğelere ayırdığını ve böylelikle analitik olarak adlandırılabileceğini söylemiştik biraz önce. Bu transandantal mantığın transandantal analitik kısmını ifade ediyor. Bunun yanında transandantal mantığın bir ikinci kısmı daha var Kant'a göre. O da transandantal diyalektik kısmı. Burada Kant transandantal diyalektik kısmında anlama yetisi kurallarının yanlış kullanımına dikkat çekiyor. Diyalektiği bir kuruntunun mantığı, görüntünün mantığı olarak adlandıracak Kant. Ama biz bu transandantal diyalektiğe tabii ki sonra geleceğiz. İlkin transandantal öğeler öğretisinin transandantal analitik kısmına bakacağız. Transandantal analitik kısmında kavramların nasıl türetildiğine ya da kavramların nasıl bir yapıda olduğunu bakacağız. Anlam yetisi kurallarının yanlış kullanımına dikkat çektiği transandantal diyalektik yapıtında en önemli yerlerinden birisi. Çünkü Kant'ın gelenekle hesaplaştığı yer tam olarak burası. Transandantal diyalektik kısmı. Yani bütün bir felsefe tarihiyle uğraştığı ve onların nasıl yanlışa düştüğünü gösterdiği yer aslında transandantal diyalektik kısmı. Dolayısıyla onun üzerinde çok daha uzun duracağız. Transandantal diyalektik kısmı üzerinde çok daha uzun duracağız. Ama biz öncelikle transandantal Analitik kısmının kavramdan yola çıkılarak ya da çıkarak Kant'ın yapmış olduğu bu kısımda Kant'ın yapmış olduğu işi genel olarak ele alacağız. Daha sonra transandantal diyalektiğin neyi ifade ettiğini göstermeye çalışacağız. Şimdi birkaç şeyi söyleyip bu videoyu tamamlayacağım. Ondan sonra bu bölüme tekrar devam edeceğim. Kant'a göre analitik bizim tüm a priori bilgilerimizin, saf anlama yetisi bilgilerinin öğelerine çözümlenmesi <clears throat> anlamına gelmekte. Yani analitik işi bir çözümleme işi, biraz önce söylediğim gibi. Bu çözümlemede a priori kavramlar ele alınacak. Buna göre, yani bu a priori kavramların ele alındığı bağlama göre. 1. Burada göz önünde bulundurulan kavramlar empirik değil, saf kavramlardır. Tıpkı transandantal estetikte işte uzam formunu ve zaman formunu incelerken de söylediği gibi. Bunlar empirik değil, saf formlardır diyordu. Şimdi bilginin ikinci oluşturucu öğesi olan anlama yetisi bağlamı içerisinde kavramları göz önünde bulundururken kavramların empirik değil, saf kavramlar olduğunu ifade ediyor. Yani rein Begriff olduğunu ifade ediyor. İkincisi, bu kavramlar görüye ya da duyusallığa değil, düşünmeye ya da anlama yetisine aittirler. Öyleyse görüler ya da duyusallık kavram üretemez. Kavramın ne olduğu üzerine biraz burada durmak gerekiyor. Almanca kavram anlamına gelen kelime Begriff. Begreifen fiil haliyle düşünürsek, greifen kavramak, elle kavramak vesaireden denebilir. Begreifen de onu kavrayarak tutmak bir şekilde, bir arada tutmak. Yani bir bütünü kuşatacak şekilde kavramak. Zaten kelimenin Latincesinde de yani conceptio'da da, concept kavramı İngilizce'deki, conceptio'da da böyle bir şey var. Birlikte kavramak bir şeyler. Conceptio şeklinde. Dolayısıyla kavram bir bütünlüğü kavrar. Dolayısıyla da onun içerisinde belirli bir içerik söz konusu. O içeriği kuşatır. Kendi bütünlüğünde, kavrayıcı yapısında, o kavrayan yapısında kuşatır. Bu açıdan bakıldığında Türkçe'ye çevirirken kavram kelimesinin bulunmuş olması gerçekten tam buraya uygun bir şekilde bir kelime bulunmuş diyebiliriz. Neden? Çünkü kavramaktan geliyor.
Kavramaktan kavram üretiliyor. Dolayısıyla mefhum kelimesinin işte şeydeki Arapçadaki içeriği bakımından çok fazla şey söyleyemeyiz ama mefhum kelimesinin tam da bu kavramak anlamını verip vermediğine bakmak lazım. Mefhum tam olarak vermiyor çünkü fehimle bağlantılı. Fehim de anlamak demek daha ziyade. Mefhum fehmedilen şey demek. Şimdi kavramak nedir bu? Duyusallığın işi değildir, bir görü işi değildir, bir görme işi değildir. Bir şeyleri bir arada tutan, bir genel olarak tutan, kavrayan bir yapıya sahip. Dolayısıyla da görüdeki çokluğu kavrayacak kavram. Bunu kuşatacak, bunu kavrayacak, birlikte tutacak Conceptio'da olduğu gibi. Üçüncüsü, yani bu çıkarımların üçüncüsü ise bize şunu söylüyor. Bunlar elementer kavramlardır. Yani temel olan, ilksel olan kavramlardır. Ve türetilmiş ya da birleştirilmiş olan kavramlardan ayrılır. Demek ki bizim aradığımız kavramlar, ki bunlar 12 kategori olacak, birazdan bir aşama sonra göreceğiz. Bu kavramlar bilgiyi oluşturan yapı bakımından en elementer kavramlar. Yani bunlar temelinde başka birleştirilmiş kavramlar söz konusu olabilir. Ama bunlar bütün bilgimizin en öğesel, en ilksel, en elementer kavramları olacaktır. Dördüncüsü, kavrama ilişkin yaptığı çıkarımların dördüncüsünde ise şunu söylüyor. Bu elementer kavramların çizelgesi tam olmalı. Yani eksik bırakılmamalı. Ve bu kavramlar saf anlama yetisinin alanını tam olarak doldurmalıdır. Yani bu öğesel kavramların, elementer kavramların çizelgesinin yapılması gerekiyor ve bu çizelgenin tam olması gerekiyor. Yani bütün bilgiyi oluşturan kurucu yönün bütünü göz önünde bulundurularak bunun yapılması gerekiyor. İşte dolayısıyla bir şey eksik olamaz. Daha sonra Schopenhauer'ın Kant üzerinden diyeceği şekliyle, yani biraz da komik, esprili bir şekilde anlama yetisinde bir kavram eksik olana biz Dummkopf diyoruz, aptal diyoruz diyor Schopenhauer. Evet, yani bir eksik olmaması gerekiyor. Bir tamlık olması gerekiyor. Öylece özetleyerek söylersek. Bir, bunlar saf olacaklar. İki, duyusallığa değil anlama yetisine ait olacaklar. Üçüncüsü, en temel, en öğesel, elementer kavramlar olacaklar ve birleştirilmiş kavramlardan ayrılacaklar. Dördüncüsü, bunların çizelgesi tam olacak. Kant'ın burada yapmaya çalıştığı iş tam böyle bir iş. Transandantal mantığın bu transandantal analitik kısmında kavramların dedüksiyonu yapılırken tam da bu bağlamlar göz önünde bulundurularak yapılacak.
Öyleyse Kant görüyle birlikte bizim tüm bilgimizi oluşturan kavramların saf olan ve düşünmeye, anlama yetisine ait olan, bunun yanında da bilginin yapı taşları konumunda olan kavramların tam bir çizelgesini ortaya koymayı vaat ediyor bize. Bir sonraki videoda bu kavramların ne türden kavramlar olduğuna bakacağız ve bu çizelgenin neye göre yapıldığına bakacağız. Bunu da işte ilkin yargıların çizelgesi yapılacak. Daha sonra bu yargıların çizelgesinden kavramların tam bir çizelgesi yapılacak. Bunları bir sonraki videoda ele almayı planlıyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.